Nakba'ya karşı halkların intifadası kazanacak. Dün Filistin halkı için felaket anlamına gelen Nakba'nın yıl dönümüydü. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından bin dokuz yüz kırk yedide Birleşmiş Milletler üyelerinin çoğunluğunun oyuyla işgalci İsrail'in devlet olarak varlığı tanınmış, çok geçmeden İsrail devleti Filistin halkına yönelik katliama başlamıştı. O zaman da Siyonist İsrail devletinin arkasında A B D emperyalizmi vardı. Bu felaket günlerinde bir milyona yakın Filistinli evinden, yurdundan olurken çok sayıda insan yaşamını yitirdi. Nakba, Filistin için bin dokuz yüz kırk sekizde, kırk sekiz yılında kalmış bir katliam değildir. Geçen yetmiş altı yıl boyunca Filistinlilerin aşama aşama topraklarından sürülmesi ve kıyımı devam etti. Dünyadan yalıtılmış ve İsrail devletinin zulmü altında yaşamaya zorlanan, ülkesi ikiye bölünmüş Filistin halkı bedeniyle, taşla, tüfekle kıyımlara karşı intifada adını verdiği direnişleri örgütlediler. Bugün yıl dönümü yaşanan Nakba'nın bir benzeri gelişmiş silahlar ve katlanmış bir acımasızlıkla sürdürülüyor. İsrail'in Siyonist yönetimi dünya halklarının kınama eylemlerine, protestolarına rağmen çocuk, yaşlı demeden halkın üzerine bombalarını yağdırmakta ısrar ediyor. İsrail devleti bu cüreti arkasına aldığı, saldırılara başladığı ilk andan itibaren çocuk katili Netanyahu'nun yanına giderek sırtını sıvazlayan A B D ve Avrupalı emperyalist devletlerden aldı. Çünkü İsrail Orta Doğu'da, Orta Doğu'nun jandarması olarak görülmektedir.
Filistin halkı yalnız değildir.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Petrolün, enerjinin, yeraltı ve yerüstü kaynaklarının Hindistan'dan Avrupa'ya kadar uzanacak Amerikan kanalının, karlı açık deniz ve kara ticaretinin, pazarların, tedarik zincirlerinin güçlendirilmiş hakimiyeti için uğraşan emperyalizme ve bölge jandarmasına sessiz kalan bölge devletleri de kıyımın ortağıdır. Ancak Filistin halkı yalnız değildir. Dünyanın her yerinde kendi ülkelerinin devlet ve hükümetlerinin baskılarına rağmen halkların İsrail katliamlarına yönelik protestoları devam ediyor.
Orta Doğu'da ve Filistin'in kaderini belirleyecek olan emperyalistler ve Siyonist İsrail değildir. Dünya genelinde işçilerin, emekçilerin ve gençlerin işgale ve katliama karşı yükselen tepkileridir. Orta Doğu, Orta Doğu'nun, Orta Doğu halklarının Filistin, Filistinlilerindir. İsrail'in saldırıları durmadı. Emperyalist devletler de bölgeden çekilmelidir. Durmalı, emperyalist devletler bölgeden çekilmelidir. Gazze halkının ihtiyacı olan her türlü yardım acil olarak yapılmalıdır. Sürekli Nakba'ya son verecek olan Filistin halkının mücadelesi, onu yalnız bırakmayacak olan halkların uluslararası dayanışmasıdır.
Yaşasın halkların kardeşliği.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Biz Türkiye'li işçi ve emekçiler direnen Filistin halkının yanındayız. İsrail sadece Siyonistlerden oluşmuyor. İsrail'de savaşa karşı sokakları dolduran barış göstericilerinin de yanındayız. Emperyalizme karşı mücadele eden dünya halklarının bir parçasıyız. Ülkemizin yeraltı yerüstü kaynaklarının emperyalistlere peşkeş çekilmesine son verilsin. Türkiye NATO'dan çıksın. İncirlik dahil emperyalistlere hizmet veren askeri üsler kapatılsın. İsrail devletiyle askeri ve diplomatik bütün ilişkiler kesilsin. Netanyahu savaş suçlusu olarak yargılansın.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi.
Kahrolsun Amerikan emperyalizmi! Kahrolsun Amerikan emperyalizmi!